Evet, Tekyaz Teknolojik Yazılımlar Tasarım Zirvesi iki bin yirmi iki. Bugün e, Sayın İlker Uludağ ile birlikteyiz. Birkaç sorumuz olacak. İlker Bey merhabalar. Tekrar iyi seminerler diyelim.
Merhaba.
E, SolidWorks iki bin yirmi ikideki yenilikler ve gelecek olan iki bin yirmi üç ile ilgili de böyle kısa bir tüyo verebilirseniz e, onu da merak ediyoruz. Bir de en son yaptığımız röportajda kiralama ile ilgili bir şey vardı, e, seçenek vardı. Onunla ilgili son durumu merak ediyoruz.
Evet, yani her sene olduğu gibi yine bizimlesin Mustafa. Öncelikle teşekkür ediyorum geldiğin için.
Evet, eyvallah. Rica ederim.
Burada bize cumartesi günü vakit ayırdığın için. Bugün burada e, SolidWorks'ün iki bin yirmi üç versiyonunun lansmanını yapıyoruz. Her sene bir sonraki yılın versiyonunu aslına bakarsanız gösteriyoruz. E, tabii ki yeni kullanıcılarımız direkt artık iki bin yirmi üç versiyonu alacak. Ama e, mevcut kullanıcılarımız belki belli bir süre daha e, iki bin yirmi ikide devam edebilirler. Onların tercihi. Ama iki bin yirmi üç bu sene özellikle performans odaklandı. iki bin yirmi üç versiyonuyla birlikte biz teknik resimde çok devrimsel yenilikler kazanıyoruz. Baktığınız zaman böyle Excel gibi fonksiyonlar kazanmış bir malzeme listesi fonksiyonuyla karşı karşıyayız. Yani istediğiniz gibi filtre ediyorsunuz. Orada istediğiniz gibi editleyebiliyorsunuz. Birisi manuel bir değişiklik yapabiliyor. Manuel bir değişiklik yaptıysa ne yaptığını bilmiyorsanız malzeme listesine tıkladığınız zaman birisinin manuel yapmış olduğu bir girdi varsa hemen onları gösteriyor size. O yüzden bu çok müthiş. Özellikle tasarım yapıp o tasarımdan bir reçete yapmak isteyen, reçete almak isteyenler için bulunmaz bir özellik. Performans da zaten SolidWorks kullanıcıların her yıl bizden istedikleri şeyler. Ve orada da baktığınız zaman ekran kartlarından daha fazla faydalanmak, ekran döndürme hızının üç kat hızlanması veya çok büyük montajların çok hızlı açılması ile ilgili yenilikler var. Bu yenilikleri bizim web sitemizden daha detaylı görebilirsiniz ama mutlaka girin bakın. iki bin yirmi üç beni oldukça heyecanlandırdı.
Güzel. Ee, peki komut anlamında çok fazla bir şey yok herhalde. Daha çok performansa dayanıklı bir yenilik mi var? Yani bunu mu anlıyorum?
Evet, yani komutlarla da ilgili yenilikler var ama ben bu sene özellikle performansı ön plana çıkarttım.
Hmm.
Normalde baksan üç yüze yakın yenilikle ilgili üç yüz sayfalık e, doküman var.
Hmm.
Yani incik, küçük küçük bir sürü yenilikten bahsedebiliriz. Ama bunlar beni en çok heyecanlandıranlardı.
Anladım. Peki bir şey vardı bir de en son dediğim gibi görüştüğümüz e, kiralama konusu vardı. E, bunda son durum ne şu an?
Şimdi e, baktığında iki bin yirmi üç yılı itibariyle e, birçok farklı kiralama opsiyonu geliyor. Aslına bakarsanız SolidWorks'un aslında çok uzun zamandır kiralaması vardı.
Hı hı.
Ama iki bin yirmi üç ile birlikte bunların opsiyonları, fiyatları daha cazip, İlk yatırım maliyetini çok daha aşağı düşüren şekilde gelecek. O yüzden bizim beklentimiz kullanıcıların veya potansiyel lisans alıcılarının kiralamayı kalıcı lisansa nazaran tercih edecekleri yönünde. Bu bizim tahminimiz, beklentilerimiz bu yönde. Ve bir Ocak iki bin yirmi üç olacak. Tabii biraz da bunu zorlayıcı bazı şeyler de var. En kritik nokta eski versiyonu olan, kalıcı eski versiyonu olan kullanıcılar e, bunu bir daha yenileyemeyecekler. Yani elinizde eski bir versiyon varsa, Mustafa bilmiyorum sen hangi versiyonu kullanıyorsun?
Biz iki bin yirmi iki kullanıyoruz.
iki bin yirmi iki kullanıyorsun, çok iyi. Ama diyelim ki senin elinde iki bin yirmi var. E, yeni yılla birlikte o iki bin yirmiyi e, istediğin kadar kullanabileceksin ama yeni versiyona geçmek istediğinde artık yeni versiyona ancak kiralama opsiyonuyla geçebileceksin. Yani o kalıcı lisansını kenarda tutmaya devam etmelisin ama yeni versiyona geçirmek istediğinde bir şey yapamayacağız. O yüzden burası aslında kritik. Yani kullanıcılar çalıştıkları firmalarda güncel versiyonu istiyorlarsa bu son bir ay içerisinde o kalıcı lisansı yaşatmak istiyorlarsa, yeni versiyonları yükseltmek istiyorlarsa bunu yapmaları lazım.
Anladık. Peki. O zaman bu da buradan bir çağrımız olmuş olur en azından. Peki e, SolidWorks'u daha böyle performanslı kullanmak için böyle üst düzey bilgisayarlara gerek yok demiştik bir önceki seminerde. Hani böyle bulutta çalışma konumuz vardı. Bulutta çalışma ile ilgili bir gelişme var mı? iki bin yirmi üçte birlikte.
E, iki bin yirmi üçle birlikte de bulut üzerinden çalışan veya buluta bağlı çalışan SolidWorks giderek daha fazla yaygınlaşacak. Bizim tahminlerimize göre önümüzdeki üç yıl içerisinde toplam SolidWorks satışının yüzde elliye yakını, yüzde elliye yakını diyorum, bulutla bağlı ya da bulut üzerinden çalışan program olacak. Burada iki tane versiyonumuz var. Birisi hani yıllardır kullandığınız SolidWorks'ün buluta bağlı olan versiyonu. Buna SolidWorks Connected deniyor. Yani buluta bağlı olan SolidWorks. Aynı gene standart, profesyonel, premium ama buluta bağlı versiyonu istiyorum dersen, hani cep telefonlarında böyle servisleri var biliyorsun.
Evet.
Fotoğraf çekiyorsun, anında buluta yüklüyor. Bu da sana bulutta data yönetimi sağlıyor. Connected versiyonu aldığın zaman her zaman biliyorsun ki çizdiğin, tasarladığın datalar, veriler buluta yüklenecek. Başka arkadaşların da varsa o şirkette, onlar da kurumsal veri üretiyorsa onların çalışmaları da buluta yüklenecek. Böylelikle kullanıcının işte düzensiz çalışma, işte ben onu unuttum, bilgisayarda kaldı, son versiyonu yüklemeyi unutmuşum gibi o kurumsal hafızanın biriktiği garanti bir bulut servisinden faydalanıyor olacaksın. Bu bulut servisi de çok yaygın. Orada sonra render, simülasyon gibi birçok imkanlar da olacak.
İnternet olan her yerde SolidWorks elimizin altında diyoruz yani. Üst düzey bir bilgisayar artık gerek yok.
Onu da şöyle söyleyebiliyoruz. Onu unutmayalım. Bu Connected versiyonda SolidWorks gene senin bilgisayara yükleniyor.
Ama datayı, veriyi buluta yükleyebiliyoruz. İşin en güzel tarafı bu.
Bir de bulutta çalışan versiyonu da var mı?
Evet, var. Bir de bulutta çalışan versiyonumuz var. Onu şimdilik özellikle gençlere öneriyorum. Yani topraktan girin bu versiyona diyorum. X-Design, X-Shape gibi e, isimleri var bunun. yüzde yüz bulutta çalışan, tamamen SolidWorks'ün benzeri ama bir SolidWorks değil, yeniden yazılmış bir C A D yazılımı. Tamamen bulut teknolojilerine yönelik yazılmış bir yazılım.
Hı hı.
Bunu tabletten çalıştırabiliyorsun, internete erişebildiğin her yerden, cep telefonundan bile çalıştırabiliyorsun.
Her yerde.
Bu da bizim ayrı bir vizyonumuz. E, hatta üniversitelerle, eğitim kurumlarıyla yaptığım çalışmalarda da buna çok özen gösteriyorum. Çünkü Türkiye'nin o zaman her yerinde bir bilgisayarı olmasa bile bu konulara meraklı öğrenci arkadaşlar bu ürünle tasarım dünyasına girebiliyor.
Peki, çok güzel. Ee, SolidWorks ile ilgili e, Türkiye'ye bir renk kattığınızı düşünüyorum ben. Ee, iyi ki varsınız. Başarılar.
Teşekkür ederim Mustafa. İyi günler diliyoruz.